Oyun geliştirme sürecinin en önemli parçalarından biri olan oyun motorları, fiziksel taslak oluşturma, grafik işleme, komut dosyası hazırlama, çarpışma algılama ve yapay zeka gibi karmaşık işlemleri tek bir çatı altında toplayarak oyun geliştiricilerine büyük kolaylıklar sağlıyor. Günümüzde oyun geliştirmek için kullanılabilecek çok sayıda oyun motoru bulunuyor. Gelin en başarılı ve en popüler beş oyun motorunu yakından inceleyelim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren Epic Games tarafından geliştirilen Unreal Engine, konsoldan mobil cihazlara, bilgisayar oyunlarından profesyonel modellemelere kadar oldukça geniş bir yelpazede tercih ediliyor. En güncel Unreal Engine beş oyun motoru, oyun geliştiricilerinden bağımsız stüdyolara kadar birçok alanda kullanılıyor. İşlevsel yapısı, çok yönlü içeriği ve her tür oyunda kullanılabilme yeteneğiyle öne çıkan Unity oyun motoru, kaliteli üç B içerik oluşturmaya olanak tanıyor. Birçok bağımsız oyun geliştiricisi de iki bin beş yılında tanıtılan bu oyun motorunu aktif olarak kullanıyor. CryEngine motorundan lisanslanmış ve yeniden optimize edilmiş olan Amazon Lumberyard, oyun geliştirme stüdyoları ve bağımsız stüdyolar tarafından tercih edilen en güncel oyun motorları arasında yer alıyor. iki bin iki yılında Crytek tarafından geliştirilen CryEngine, fotogerçekçi yapısıyla F P S oyunlarına farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Crytek ve Ubisoft tarafından güncellenen CryEngine oyun motorunun farklı versiyonları da bulunuyor. CryEngine her ne kadar çok az sayıda oyunda kullanılsa da üst düzey grafik detayları ile günümüzde dahi adından söz ettirmeyi başarıyor. Kullanımı tamamen ücretsiz olan Godot, en popüler açık kaynak kodlu oyun motorları arasında yer alıyor. Sürekli olarak geliştirilen ve topluluk desteğiyle hızla büyüyen Godot, çok sayıda işlevsel araç ile hem iki D hem de üç D oyun yapabilmeyi mümkün hale getiriyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.